Biz yokmuşuz, aşkımız yalanmış güzelim. Bir tanecik aşkım dönsene bana kelebeğim. Bir tanecik aşkım dönsene bebeğim. Bir tanecik sevdalı tek aşkımdın sevgilim. Beni derbeder ettin hayırsız sevgilim. Yalancı bakışlarına saçım döküldü güzelim. Saçımı döktüm döktüm, al al al, ben perişan oldum. Saçımı döktüm, derbeder oldum sevgilim. Sen benim aşkın, senin aşkın yalanmış güzelim. Hayat dolu günler, sana mutluluklar güzelim. Ben size hayaller kur, sana mutluluklar güzelim.